Sıkıcı yiyecekleri bırakıp kilo vermek için yüksek proteinli sosis ve yumurta kahvaltı McGriddles hazırlayıp her biri otuz sekiz gram protein ve sadece üç yüz doksan beş kalori olan bu yiyecekleri sarabilir, buzdolabında saklayabilir ve iki dakikada ısıtabilirsiniz. Kıyma domuz eti veya sığır eti ekleyin, ardından bu baharatları ekleyip karıştırın. Bir yumurtayı kırıp karıştırın ve yaklaşık altı eşit köfte yapın. Kabaran pankek için un, kabartma tozu, tuz karıştırıp az yağlı süt, bir yumurta ekleyip hamur yapın. Köftelerinizi her iki tarafı için yüksek ateşte iki üç dakika pişirin, kıtır bir dış yüzey elde edene kadar. Sonra bir halka kalıbı alın, üzerine sprey sıkın ve kaplayacak kadar hamur ekleyin. Barcıklar çıkınca kalıpları çıkarın ve pankekleri çevirin. Şimdi kasede altı yumurtayı kırın, çırpın. Ardından orta ateşte tavaya yeterince yumurta ekleyin. Katılaştığında kenarları katlayarak kare şekli verin, kapatmak için çevirin. Birleştirmek için pankek ekmeğinizin üzerine az yağlı peynir, sosis köfteniz, yumurta ve üst pankeki ekleyin. Sonra akçaağaç şurubu ile fırçalayın, tadını çıkarın.